Özler Madeni Yağ'ın değerli kurucu ortağı, şirketi genel müdürü Ali Bey ve değerli çalışanları ve Özler ailesi. Efendim, değişim yolculuğu esasında güzel ve zor bir yolculuktur. Bu yolculuğu e, Ali Bey'in vizyonuyla, Ali Bey'in işine ve ailesine bakış açısıyla esasında altı ay önce başlattık. Tabii bu süreçte ilk önce bir dört ay, beş ayımız işin planlama ve organizasyon safhasıyla geçti. Şimdiki süreç ise siz değerli çalışanlarımızla beraber, Özler ailesiyle beraber esasında bu katılımı en üst seviyeye çıkartarak değişimi başarıyla yürütmemiz gerekiyor. O yüzden dünyadaki değişimi hepimiz çok iyi görmemiz gerekiyor. Bu değişimden kaçınmamız mümkün değil. Yaşadığımız krizler esasında bugüne kadar hep kriz olarak biliyorduk ama bu krizler bundan sonra damarlarımıza kadar girmiş pozisyonda. Bunun adına yeni dönemde belirsizlik denmeye başladı. O yüzden burada bu belirsizlikleri yönetmek esasında şirketlere, kurucularına, çalışanlarına, yöneticilerine hepimize büyük iş düşüyor. Çünkü dışarıda yeni bir Özler yok. Yeni bir Özleri de kurma şansımız yok. Elimizdeki artıları ve eksileri hepimiz çok iyi bilmemiz gerekiyor. O yüzden hani bu toplantılardaki, bu etkinliklerdeki sizlerle paylaşımlarımız, sizlere olan inancımız, motivasyonumuz son derece yüksek. Neden yüksek arkadaşlar? Bu toprağın, bu ülkenin insanları çok çalışkandır, zekidir, birbirini sever, birbirini sayar, değerlerine bağlıdır. O yüzden şirketlerde biz daha iş yapma yöntemini, beraber çalışmayı, ortaklık kültürünü bilmiyoruz. Doğru mu?
Evet.
Yani hani ülkemizde şu anda bir dünya markası şirket var mı? Yok. Şu anda Türkiye'nin en büyük şirketlerini işte sayarsanız Türk Hava Yolları, Koç veya şu anda en önemli sıralara son iki bin on altı yılında kurulan hepinizin bildiği Getir diye esasında evlere servis yapan bir şirket var. Çünkü şirket olabilmek ve hakikaten kurum olabilmek, işinizi sürdürülebilmek ayrı bir marifet.
Ve biz maalesef toplum olarak tarım toplumundan gelen bir ülkeyiz. Ticarete yeni geçiş yapıyoruz. Ve Özler Madeni Yağ yirmi, yirmi sekiz yıllık da ticari sektördeki faaliyeti son derece önemli bir süreç. O yüzden şimdi bulunduğumuz imkanları, bulunduğumuz fırsatları e, iyi bilmemiz gerekiyor. O yüzden ülkemizdeki birçok şirketin büyüyememesinin, sürdürülebilir olmamasının temel nedenlerini hepimiz kendi çapımızda belli noktalarda araştırıyoruz ve biliyoruz. Ama burada en önemli noktalardan bir tanesi dünyanın kabul ettiği bir şey. Mesela Bosch'u duyuyorsunuz. Mesela ne diyor? Para kaybetme, itibar kaybetmektense de para kaybetmeyi tercih ederim diyor. Ve o yüzden bundan sonraki şirketlerin yapısında değerler son derece önemli. Dünyadaki en uzun şirketler arkadaşlar Japonya'da. üç yüz dört yüz yıllık şirketler ve Japon kültürü maalesef yani çok sevindirici ve güzel olan bir şey, değerlerine son derece bağlıdır. Ali Bey'in de biraz önce bahsettiği gibi rahmetli babasıyla beraber kurmuş olduğu şirketteki çalışkanlığı, dürüstlüğü, ahlakı, itibarıyla esasında çok özür diliyorum, çok zeki olmasından değil. Bugün toplumda en büyük eksik kaldığımız nokta arkadaşlar, mutlaka bilgili olmak zorundayız. Ama dürüst, ahlaklı olamadığımız süreçte başarılı olmamız mümkün değil. O yüzden biz bugün şirketlerimizdeki en önemli, burada ben özellikle vurgulamak istediğim, biz kültürünü oluşturmak zorundayız. Çünkü bizim gibi toplumlarda, Orta Doğu ve Asya toplumlarında en önemli şey benlik duygusudur, egosudur. Yani burada şimdi bu topluluk olmazsa Özler olur mu? Olmaz. Ali Bey'in ne kadar serveti olursa olsun hiç önemli değil. Ben o kadar iş adamı biliyorum. Adamın tapusu kasasını dolduruyor. Ama kimse onun tapusunu bilmiyor. Şirketinin ismini ve itibarını biliyor. Ben iş adamlarına bunu söylüyorum. Abi diyorum, sizin diyorum ne kadar tapunuz olduğunu ben biliyorum. Eşiniz biliyor, çoluğunuz çocuğunuz biliyor. Ama sizin şirketiniz Türkiye'de ciddi bölge bayilikleri oluşturmuş veya isim oluşturmuş, itibar oluşturmuş. O yüzden burada bunları ayrıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Özler hepiniz. Ali Bey kurmuş, doğru. Ama buna sahip çıkmak biz kültürüyle olacak.
Anadolu'da ne vardır arkadaşlar? Değerlerde misafirperverlik vardır, doğru mu? Misafirperverlik bir değerdir. Çünkü biz misafirimize saygı duymamız, onu değer göstermemiz, onu en üste taşımamız lazım ki o bizim için son derece kıymetli ve değerlidir. O yüzden kendi içimizdeki Ali Bey'in toplantının başından beri vurguladığı hep aileyiz ve siz olmazsanız Özler olmaz vurgusu burada son derece önemlilik arz ediyor. O yüzden bizi şirketi ileriye taşıyacak ve bundan sonraki büyüme sürecinde sizlere çok büyük işler düşüyor arkadaşlar. Hem ikinci nesillere, yani biz bu süreçte şunu çalışmalar yapıyoruz bilginiz olması açısından. Şirketin organizasyonu, yeni ekip gelişimi, herkesin yetki ve sorumlulukları, şirkete ikinci nesillerin girişi, ikinci nesillerle birlikte şirketin yönetim yapısı, şirketin beş yıllık, on yıllık planları şu anda planlanmaya başlıyor. O yüzden Özler'de herkese gelecekte yer de var, konum da var, gelecek de var. Herkes işine sahip olursa, sahasına sahip olursa ve burada en önemli nokta ne iş yaparsanız yapın, işinizi tutkuyla yapın arkadaşlar. İşinize değer vermiyorsanız, işinizi dertlenmiyorsanız, işinize önem vermiyorsanız hiçbir işte başarılı olma şansınız yok. Yani Covid'den sonra gerçekleşen enflasyonist süreçlerden sonra maalesef herkes çok kısa yoldan zengin olmaya çalışan bir yapı var. Bundan hepimiz, bütün herkese bunu ifade etmeye çalışıyorum. Uzaklaşalım. İşimize ne kadar odaklanırsak, sorumluluklarımızı ne kadar iyi bilirsek, geleceğimizi ne kadar iyi şekillendirirsek, bence zenginliği burada. Zenginlik çok kolay bir şey arkadaşlar. Çünkü zenginliği eğer maddiyat olarak öngörüyorsak hayatımız her zaman başarısızlık olur. Ama aileniz, çoluğunuz, çocuğunuz, eviniz, itibarınız, ahlakınız, etrafınızla itibarınız varsa zenginlik budur. Ya değilse bir gün hastalandığımızda dünyalar sizin olsun, hiçbir değeri, kıymeti yok. O yüzden biz sizler gibi değerli arkadaşlarımızın Özler'de uzun bir yolculukta görev almasını, şirketinize olan bağlılığınızı, sadakatinizi, işinize olan bağlılığınızı, sadakatinizi arttırarak devam etmenizi arzu ediyoruz. O yüzden bu süreçte sizlere büyük iş düşüyor arkadaşlar. Tekrar başa dönmek istiyorum. Bundan sonraki önümüzdeki süreç hep belirsizlikler olacak. Ve bu belirsizlikleri yönetmek hep beraber Ali Bey'e de iş düşüyor, size de iş düşüyor, bize de iş düşüyor. Çünkü dünyanın en zor topraklarında yaşıyoruz.
Bir iş adamı anlatmıştı. Ee, bundan bir yıl altı sekiz ay kadar oldu. İsviçre'ye gidiyor eşiyle tatile. Ee, televizyonu açtım diyor. Ya diyor hiçbir olay vaka yok diyor. Bizde diyor her gün diyor her dakika olay vaka var diyor. Yani ülkemiz o kadar dinamik bir ülke ki şimdi bunun artıları var, eksileri var. O yüzden yani ekonomik olsun, siyasi olsun birçok noktadaki problem ve sorunlar bu bölgenin kaderi. O zaman biz hep beraber akıllı çalışmak zorundayız, çok çalışmak zorundayız. Birbirimize bağlı olmak zorundayız. Birbirimize inanmak zorundayız. Ve işimize, ailemize, sorumluluklarımıza sahip olmak zorundayız. Bunu yaparsak çok zengin oluruz, açık söylüyorum. Zengin olmak o kadar kolay. Çünkü çalıştığınız işinizde, kurumunuzda, ailenizdeki yeriniz ve konumunuz her zaman yükselir. Bu inançla ben hepinize başarılar diliyorum. Hem şirket adına hem şahsınız adına bu süreci inşallah güzel bir şekilde yönetmek dileğiyle Özler'in bir yirmi sekiz yılı değil bir ellinci yılını kutlanmasını temenni ediyoruz. O yüzden daha bu kadroların genişleyerek büyümesini, çünkü kuruluş temeli son derece güzel olan, iyi olan, doğru olan bir şirket. O yüzden hepinizin, hem şirketimizin hem hepinizin Allah yolunu bahtını açık etsin. Başarılar diliyorum.